Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Kemal ve Narin hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Tabi bu yolda Kemal kötü günlerin üzerinden geçip Hikmet Bey'in yerini kapatmak için konağa yerleşecek ve artık Tarhunların dağılmaması için Kemal ve Narin işbirliği yapacak ve bu aileyi bir arada tutacak. Emir ise Feride'nin gidişiyle hayatı darmadağın olsa da sonradan ailesi sayesinde yavaş yavaş kendini toparlamaya başlayacak. Çünkü Yiğit'in üzülmemesi için Emir yavaş yavaş kendini toparlamaya başlayacak. Fakat sonradan Yiğit'in annelik hasreti çektiğini görünce Cavidan Hanım'ın bulduğu kişiyle evlenmek istese de sonradan bu kişi yüzünden büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Çünkü Melike Hanım ve Oya bu kişinin ne kadar kötü biri olduğunu Emir'e gösterecekler. İyi seyirler, hoşça kalın.